Merhaba arkadaşlar.
Merhaba çocuklar. Şimdi kanalımızda deve cüce oynuyoruz.
Evet, deve cüce oynayacağız. Bakalım kim kazanacak?
Evet, kim kazanacak?
Evet, şimdi deve cüce oynayacağız. Ben söyleyeceğim.
Bir, iki, üç, başla.
Tamam, hadi bakalım. Deve. Deve. Cüce. <laughs> Cansu sen ne yapıyorsun? <laughs> Belim mi ağrıyor?
He?
Belim mi ağrıyor?
Yok, ayaklarım ağrıyor.
Niye, ne oldu ki?
Okulda çok koşuyorum.
Cüce. Deve. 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 Cüce. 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 Deve.
Biraz öne gelin.
Biraz öne gelin aynen.
Geldim.
Hı. Deve.
Doğru.
<laughs> Doruk çık, elendin.
Elendi şimdi.
Hadi anne.
Sonra ben
Sen şimdi kızlar.
Sonra yine oynarız. Yok.
ben ben
Dur, sonra bir daha yapacağız.
Sen şimdi ilk orada dur. Evet.
Deve, cüce, cüce, deve,
deve cüce ben.
cüce, deve, cüce, deve, deve.
Anne ben diyeceğim. Deve cüce, deve cüce.
Hayır annem, ne yaptın sen de? <laughs> Cüce, deve, deve, cüce, cüce, deve, deve, cüce, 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 deve, <laughs> deve, deve, cüce.
Ya yanlışlıkla ya.
Ne oldu?
Ayşe elendi, Ayşe
<laughs>
Eyvah
elendi, Ayşe.
C- İkiniz de kaybettiniz.
cüce dedi.
Cüce tam oturacaksınız.
Ayşe elendi.
Evet, kazanan olmadı.
Squat yapalım deve cüce.
Hadi şimdi.
Tamam, hadi bir daha yapıyoruz. Tamam, kazanan olmadı.
Gel gel.
Evet hadi.
Cüce tam oturacağız. Evet. Deve, cüce, cüce, deve,
Dibim acıdı.
<laughs> deve, cüce, cüce, deve, <laughs>
Doruk ya kalkıyor.
deve, cüce, cüce. Ee, Cansu, <laughs> Aysu, Aysu çıkıyor, ikiniz kaldınız, hadi.
Ayşe elendi. Doruk biz ikimiz.
Deve.
Doruk deve dedi ama.
<laughs> Dikkatli dinleyin ama, tamam mı?
Kazanan.
Cüce, cüce, deve, cüce, cüce. Doruk yandın anneciğim, kalktı.
Hayır, hayır yanmadım, biraz yaptım.
<laughs> Kaybettin anneciğim, kalk, kalkıyor gibi oldun ama olmaz.
Hayır anne. Hadi.
Evet, kazananı açıklıyoruz. Kazanan Ice Cansu. <laughs> Alkışlıyoruz. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.
Gel Doruk. Ay şimdi sensin.
Hoşça kalın.
Bye bye.
Şimdi, şimdi bay bay.